Merhaba çocuklar. Bugün Poyraz ve Niloya saklambaç oynamaya karar verdiler. Pepe, Sid, Palyaçomuz, Tiger, Tospik ve Tospik'in annesi burada onları seyredecekler, değil mi Poyraz?
Anne biz marketten aldık bunları.
Evet, evet.
İki tane.
İki tane Tospik'imiz vardı, öyle değil mi Niloya? Evet, benim en sevdiğim arkadaşım Tospik, iki tane bizde. Hadi bakalım Poyraz, oynayalım saklambaç. Çok heyecanlıyım ben. İlk başta sen ebe olur musun Poyraz?
Tamam anne, olur.
Tamam, hadi bakalım. Ebe yerimize gidelim Poyraz. Ver istersen Niloya'yı bana. Niloya saklansın. Sen yavaş yavaş on beşe kadar say. Tamam mı? Sonra da Niloya saklansın o sırada. Evet, hadi Poyraz, yavaş say ama, tamam mı? Anca saklanırım ben. Ah, hemen gitmem lazım. Nereye saklansam acaba? Aa, bu sandalyenin altına saklanırsam belki Poyraz beni bulamaz. Evet, buraya saklandım. Ah, gel bakalım Poyraz, Niloya'yı bulabilebilecek misin acaba? Aa, çok çabuk buldun Niloya'yı. Poyraz, beni nasıl buldun burada ya? Ben hiç ses de çıkartmamıştım. Aa Poyraz koş. Ebelemedim Niloya, koş ebeleyelim. Ebe ebe ebe.
Ben ebeledim.
Ah ya, yetişemedim.
Şuraya ebeledim.
Evet.
Anne ama
Yetişemedim ya. Poyraz, ebeledin beni. O zaman hadi şimdi sen saklan. Ben sayıyorum, tamam mı? Hadi sayıyorum on beşe kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Bulamayan ebe. Poyraz, neredesin? Hmm, bakalım. Önce gidelim bir salona bakalım Poyraz burada mıymış? Pepe, Sid, gördünüz mü Poyraz'ı? Buraya geldi mi hiç? Aa, sesi geliyor. Poyraz, neredeydin sen? Göremedim. Eyvah ya, ebelendim. Hmm, Poyraz, yine ben saklansam olur mu? Sen ebeledin ama ben bir kere daha saklanmak istiyorum.
evet, kim ebelerse.
Öyle mi? Tamam. Hadi o zaman sayıyorum. Saklan hadi Poyraz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Bulamayan ebe. Poyraz. Aa, ama Poyraz saklanmamışsın. Bu hile oldu. Hayır, şimdi sen sayıyorsun. Kabul edemem bunu. Evet Poyraz, saklanman lazım. Hemen arkasına geçmişsin Niloya'nın. Baştan başla Niloya, daha saklanmadı Poyraz. Birden başla, tamam mı? Evet, şimdi hemen gidiyorum saklanmaya. Buraya saklanacağım. Burada Poyraz beni bulamaz. Hmm, dur bakalım bir. Ay sığamadı. Ay sığamadın buraya. Poyraz seni şimdi bulacak Niloya. Evet, sakın sesini çıkarma. Aa, nerede acaba Poyraz Niloya?
Gölgesini.
Aa, gölgesini mi gördün Niloya?
Ama saklanmak yok.
Evet, sen hiç saklanamıyorsun ama Niloya.
Bu da, bu da, bu da gölge boyu.
Poyraz seni hemen buluyor.
Bu da gölge boyunu. Bu da da gölge.
Evet, gölgesinden gördün değil mi Niloya'yı? Evet, hadi sobele bakalım Poyraz. Sobele Niloya'yı.
Denedim.
Evet, hadi bakalım şimdi sıra Niloya'da. Hadi Niloya, güzelce saklansın Poyraz. Biz de onu bulalım sen. Hiç saklanamıyorsun Niloya sen. Evet ya, ben saklanamıyorum. Poyraz bu konuda çok iyi. Hemen beni buluyor. Hadi sayıyorum Poyraz, sen saklan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Bulamayan ebe. Acaba Poyraz neredeymiş? Bir odasına bakayım. Bu sefer odasına saklanmış olabilir Poyraz. Bakayım. Hmm, yatağında yok. Aa, buldum seni Poyraz. Ya yetişemedim yine ya. Ne hızlı koşuyorsun sen Poyraz. Ama tamam, hep ben sayıyorum. Bu oyun böyle olmuyor. Ben seni yakalayamıyorum, bulamıyorum Poyraz. Hızına da yetişemiyorum. Hadi bu sefer sen say, ben saklanayım, olur mu?
Hayır, çünkü neden sayamıyorum ya?
Tamam, normalde oyunumuz öyle ama bir kere de sen saklan, sen say Poyraz. Ben seni hiç bulamadım ya. Bir kere de ben saklanayım, öyle değil mi çocuklar? Hep Poyraz sobeliyor. Bir kere de ben saklanayım Poyraz. Hadi say, ne olur ne olur. Lütfen Poyraz. Sayar mısın? Poyraz, hadi anneciğim bu sefer sen say bakalım. Niloya'yı kırmayalım, olur mu oğlum? Hadi sen say, bu sefer de Niloya saklansın. Yavaş yavaş say. Evet, hadi saklan bakalım Niloya. Nereye saklanacaksın? Ay, bu sefer çok iyi bir yere saklanmam lazım. Poyraz beni hiç bulamamalı. Gideceğim, bu koltuğun arkasına saklanacağım. Buradan beni hiç bulamayacak. Evet, saklandım. Niloya saklandı Poyraz. Bak bakalım bulabilecek misin? Çocuklar, siz de sakın Niloya'nın nerede olduğunu söylemeyin, tamam mı? Poyrazcık birazcık arasın. Hadi bakalım. Aa, Poyraz yine buldu Niloya'yı ya. Ebeledi bile Niloya'yı. Niloya, sen bu oyunu oynamayı bilmiyorsun. Evet, ben saklanamıyorum. Poyraz'ın da hızına yetişemiyorum. Tamam Poyraz, bu oyunu sen kazandın. Kabul ettim. Peki şimdi senle ne oynayalım istersin Poyraz? Başka bir oyun oynayalım. Çünkü ben bu oyunu oynayamadım. Ne oynayalım istersin Poyraz?
Ben kovalamacı oynamak istiyorum.
Tamam, kovalamacı da oynayalım senle. Hadi o zaman ne yapalım?
Ama ilk önce annemin annem senin elini tutması lazım. Benim koşmam lazım.
Tamam, hadi o zaman Kovalıyorum Poyraz. Yakalıyorum seni. Koş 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 koş. Koş Poyraz koş. Aa, ben çok iyi koşarım. Çok hızlı koşarım. Seni yakalarım Poyraz. Hop, yakaladım seni. Yakaladım yakaladım Poyraz. <laughs> Poyraz seni yakalayacağım. Seni yakalayacağım. Yakaladım yakaladım yakaladım. Ha, yakaladım Poyraz. Ay çok hızlı koşuyorsun ya. Aa, Poyraz kaçtı. Şimdi şöyle yapalım mı? Sid'in yanına da gidelim. Sid, Pepe, Tiger, onları da alalım Poyraz yanımıza. Hep birlikte kovalamaca oynarsak eğer oyunumuz daha zevkli olur. Aa, Poyraz yoruldun mu? Hemen oturdun. Hadi diğer arkadaşlarımızı da alalım oyunumuza. Onlarla birlikte oynayalım. Poyraz tospiklerimi almış yanına. Evet, Tospik de oynasın bizimle. Tamam, başka kim oynamak ister? Ben isterim, ben isterim. Tamam Pepe, hadi sen de gel. Pepe'yi de oyunumuza katıyoruz Poyraz. Pepe de oynayacak. Başka var mı bizimle oynamak isteyen? Ben de isterim, ben de isterim. Tamam Sid, hadi sen de gel. Pepe ve Sid'i de alıyoruz Poyraz. Hadi bakalım arkadaşlar, siz de gelin. Pepe'yi alalım. Hmm, buraya koyalım Pepe'mizi. Sid de oynayacakmış. Ah, Pepe düştü. Sid'i de aldık. Şimdi hep beraber oyunumuzun kurallarını belirleyelim, olur mu?
Ama bu kadar çok kişi olmaz ya.
O çok çok kişiyle daha heyecanlı olur, daha güzel olur Poyraz. Bir tane aramızda ebe seçeceğiz şimdi. O ebe hangimizi yakalarsa o kişi ebe olacak tekrardan.
Ben de yapayım.
Tamam, hadi o zaman aramızda sen bir ebe seç. Ondan sonra kovalamacı oynamaya başlayalım Poyraz.